Özellikle emekli olduktan sonra hayatın içindeki anlamı yakalamaya çalıştım. Bilgilenerek kuşkularımdan, affederek acılarımdan, kararlı davranarak korkularımdan kurtuldum. İçimde bulduğum ilahi gücü kendimi gerçekleştirmek için kullandım. Daima kendim olmaya ve kendimden yabancılaşmamaya çalıştım. Bütün engellerle mücadele ederek ve hayatın pahasına karşı koyarak kendim olarak kalmayı başardım. Başaramasaydım kendime yabancılaşmış bir toplumun ürünü olurdum. Toplumun her türlü dayatmasına rağmen yılmadan dürüst bir insan olmanın gereklerini yerine getirmeye çalıştım, diyor bir kitabının kapağında. Yıl 2006, Kadıköy Kültür Sanat Derneği kuruluyor. Toplantılar, görüşmeler, kararlar, konserler, oturumlar, klasik gitar festivali, sanatçılar, kitaplar, kitapçılar. Mutlu, huzurluyuz. Keyifle, şevkle çalışıyoruz. Bir tarafta gülen gözler, yüzler, diğer tarafta kavurucu tehditler ve endişe. Ya size bir şey olursa diye. Şaşkınlık içindeyiz. Başkan ayrılıyorum diyor, ayrılıyor. Ama hep yanımızda hissediyoruz onu. Yüreği bizimle, biliyoruz. Dağlar aşılıyor ama kin ve tehdit de dağları aşmaya çalışıyor. Devran dönüyor zor da olsa. Başkan dönüyor, sessizce devam ediyor. Her birimiz gibi gönüllü, çalışkan ve becerikli. Uzun süre devam ediyor güzellikler. Kalemi işliyor, devamlı okumalar, görüşmeler, konferanslar, söyleşiler, yeni kitaplar kaleme gelmeden yazılıyorlar. Diziliyor kitaplar ardarda. Her 29 Temmuz'da telefonla ya da mesajla kutlar, huzur, sağlık ve mutluluk dilerdim. 2020 farklı oldu. Bu kez alışamadığım bir yoklukta, kuru toprakta iki güle su verdik eşimle. Veci Hürkuş dostu Aytaç Paşam, dernek başkanım, mümtaz büyüğüm. Sanata, sanatçıya güller verdiniz. Yaşamlarına gül bahçeleri kurmalarını sağladınız ya da destek oldunuz. O gül bana anlattı. Diğer gül de ruhunuzun diğer yarısıydı. Askerlik yaşamında disipline yüksek değer vererek görevlerini en iyi biçimde yapan, sivil hayatında soran, sorgulayan, çözen, samimi, güvenilir, erdemli ve iyi örnek oldunuz. Diğer gül de bunu anlattı, anımsattı.
Biliyorum bin bir gül olsaydı onlar da güzel şeyler anlatırdı. Ona, sevenlerine, sayanlarına saygıyla, sevgiyle. 16 Mart 2021.